50-55 yaşlarında bir teyze geldi içeriye. Dedi ki kapıyı kapat. Biz kapıyı bir bayan geldiği zaman prensip olarak açık tutuyoruz. Yani her türlü şantaj olabilir. Yani tedbirli davranma açısından. Ama öyle olmayacağı belliydi. Geldi içeriye oturdu. Bana böyle beline sardı. Mendilin içerisinde bir miktar para, bir miktar altın, bir miktar dolar. Hatta şu anda çocuğum askerde dediği ilk çocuğunun künyesini çıkardı, açtı. Mendili, elleri titriyordu. Bir ev almak istediğini. Ben de ona kendisine eşinin nerede olduğunu, eşiyle beraber gelmesinin daha mantıklı olacağını söyledim. Dedi ki bundan eşimin asla haberi olmaması gerekir. Çünkü o bunlardan haberdar olursa bunu elimde avucumdakini alır. Zaten bunu inekle bakarak bunları biriktirdim. Bu paraları da o yurt dışına şoförlük yapıyormuş. Bu parayı da o şekilde edindim dedi. Bundan onun haberi olmaması lazım. Böyle bir alışveriş yaptım ve akşam hasta oldum. O paraları aldıktan sonra. Çünkü evini henüz yapmamıştım. Başlayacağımız yerden ona ev verecektim. Sorumluluğum son derece arttı. Bunu hissettim.